Az önce gözaltına alınmıştım. Gözaltından bırakıldım. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Bir şey söyleme gereği de duymuyorum açıkçası. Eğer çok geç olmasaydı adliyenin önüne gidip kendimi yakmayı düşünüyordum. Yani üzerime benzin döküp kendimi yakmayı düşünüyordum. Bu kadar aciz edici, bu kadar yorucu, bu kadar artık çığırından çıkmış saçma sapan bir işe dönüştü bu mesele. Bir milletvekili hırsızlık yapma, yolsuzluk yapma dediğim, halkına ihanet etme dediğim bir milletvekili hakkımda hakaretten dava açmış. Hakaret, hakaret. İtiraf bile etsem, kabul etsem cezanın sınırı 2 yıl, gözaltına alınmayı gerektirecek bir ceza değil. Gece yarısı apar topar gözaltına alınıyorum. Üstelik karakola ifade vermeye giderken başka bir meseleden müşteki olduğum bir davadan gece yarısı Bitlis'te karakola gitme ifade vermeye giderken gözaltına alındım. Nezaretin kapısından döndüm. O geceyi nezarette geçireceğim ben. Ona hazırlanmışım. Üzerimdeki eşyalar alınmış, prosedür uygulanmış. Nezarete gidiyorum. Yolda karar değiştirildi, bırakıldım. Son dakika vazgeçilmiş karardan. Niye vazgeçilmiş bilmiyorum. Niye gözaltına alındığımı bilmiyorum. Saçma sapan 4-5 sayfalık bir şikayet dilekçesi var orada. Bütün ülkenin bildiği bir konuda hakaret ettiğimi iddia ederek suç duyurusunda bulunmuş hakkımda. Emin olun yani Allah korkum olmasa, yani ahiret korkum olmasa, çoluk çocuğum olmasa bu gece gidip adliyenin önünde üzerime benzin döküp yakacaktım kendimi. Yakacaktım kendimi, yeter artık. Yani yetti artık, yeter. Bu kadar ifade edemiyorum ya, ben bunu artık ifade edemiyorum. Yani bunun tek kurtuluşu var bakın. Ben doğruları, hakikati söylemekten vazgeçmem. Ya siz vazgeçeceksiniz adaletsizliğinizden ya beni öldüreceksiniz. Bakın başka seçenek yok. Ya beni öldüreceksiniz ya vazgeçeceksiniz adaletsizlikten, hırsızlıktan, yolsuzluktan. Başka bir seçeneğiniz yok. İçeride de dışarıda da nerede olursam olayım. Susmayacağım ben. Haksızlık, hukuksuzluk, hırsızlık, yolsuzluk gördüğünde karşısına dikileceğim. Bedeli ne olursa olsun. Ama siz bundan vazgeçeceksiniz. Siz hırsızlıktan, haksızlıktan, yolsuzluktan vazgeçeceksiniz. Siz bu adaletsizlikten vazgeçeceksiniz ya da beni öldüreceksiniz bakın. Beni tutuklamanız, gözaltına almanız da fayda etmez. Beni öldüreceksiniz. Benim canımı alacaksınız. Ondan sonra bu hikaye bitecek.